Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle btcturk Pro uygulamasında para yatırma konusunu işleyeceğiz. Evet, btcturk Pro mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra en aşağıda bulunan yatır çek sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, burada yatır bölümüne gelerek arkadaşlar banka transferiyle mi yoksa farklı bir borsadan para aktarma ile mi buraya yatırım yapacaksınız, onu seçiyorsunuz. Ben size banka transferini göstereceğim arkadaşlar. Banka transferi sekmesine geldiğinizde öncelikle size bir uyarı metni gelecek arkadaşlar. Buradan devam et diyerek hangi banka ile transfer yapmak istiyorsunuz arkadaşlar, onlardan birine tıklayacaksınız. Mesela Akbank'la transfer yapalım. Evet, burada Akbank'ın arkadaşlar görüldüğü gibi IBAN'ı mevcut. Arkadaşlar buraya yatırım yaparken sadece IBAN'a para göndererek açıklamasına herhangi bir şey yazmayarak rahatlıkla para gönderebilirsiniz. Otomatik olarak sisteme işlenecek ve paranız buraya geçecektir arkadaşlar. Yine Denizbank'ta da yatırım yapmak isterseniz arkadaşlar IBAN'ına göndermeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, btcturk Pro'da para yatırma böyleydi. Bir sonraki videomuz para çekme videosu olacak arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.